Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ATV inceliyoruz.
I gotta lay down, think I've done enough for today. Did what I had to do, and this is enough for me. Never meant to be.
Evet arkadaşlar, ATV'miz Kanuni'nin 180 cc'lik ATV'si arkadaşlar. ATV'yi 2019'un Mart ayında aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu Kanuni'nin offroad'luk ATV'si olarak geçiyor. Şöyle lastiklerinden de anlayacağınız üzere diğerlerinin lastikleri normal. Bununki traktör lastiği gibi. Hemen arkadan tanıtımına başlayalım arkadaşlar. Biraz çamur, hani yollardan dolayı o da. Burada bir stopumuz var arkadaşlar. Altında plakalığımız var ama boş. Disk frenimiz, zincirimiz, disk fren korumalığımız ve egzozumuz var arkada. Hemen arkadan şöyle akü yuvasını göstereyim. Şurası. Hemen orayı da bir açalım size. Koltuğun arka altı oluyor. Hemen şurada bir mandal var. Bunu çekiyoruz. Şöyle akümüz ve önünde bir saklanma alanı diyeyim ben size. Şöyle geri oturtturalım yerine. Bir dakika, ilk öne oturuyor, sonra arka. Evet. Sonrasında arkadaşlar şöyle yandan devam edelim. Burada arkadaşlar vitesimizi görüyorsunuz. Bu ileri, boş ve geriye geçiyor böyle. Burada arkadaşlar yağ kontrol çubuğumuz, yağ şeyimiz, yerimiz. Burada gaz ayarı yapılıyor arkadaşlar şu telle. Bakın gaz veriyorum. O tel geriye doğru gidiyor. Burada gaz şeyimiz, pedalımız. Buradan ilerleyelim. Şöyle öndeki koruma demirlerini göstereyim. Önlerde çift amortisör, arkada tek amortisör var arkadaşlar. Şöyle burada benzini kesmek için bir yer var. Şu an kapalı mesela. Şu an açık. Şimdi kadrana gelelim. Şimdi şöyle bir kadran selamlamamız var. Böyle bizi selamlıyor. Şöyle bir farlarımızı yakayım. Evet, böyle mavi bir ışığı var. İşte şu an sinyal, hatta durun bir saniye ben oturayım. Sinyaller görüküyor ama sinyal yok bu ATV'de. Şöyle geri, şöyle boş, bir de selektörlerimiz var. ATV demiştim Mart ayında alındı. Bu zamana kadar 1115 kilometre oldu. Burada depomuz, benzin depomuz. Burada frenlerimiz. Burada hem arka fren hem de el fren olarak bunu böyle ittirdiğinizde el fren olarak niyetine geçiyor. Sonra arkadaşlar devam edelim.
Hemen şu size şeyleri tanıtayım. Gidondaki tuşlara şöyle yapalım. Bu far kapalı, far açık ve uzun olarak şey arkadaşlar. Buradan elektriği veriyoruz. Bu şekilde. Buradan elektriği kesiyoruz arkadaşlar. Hırsızlığa önleyici amaçla. Burada da kornamız var. Kadran bu şekilde. Şöyle geniş açıya geçelim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde.
Said I should be a big shot. Said I should be a big shot. Said I should be a big shot. Said I should be a big shot.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. ATV ile motovlog istiyorsanız da yorumlara bekliyorum. Motovlog dedim, ATV vlog diyeyim. Yorumlara bekliyorum. Orada soru cevap da yapacağım arkadaşlar. Sormak istediklerinizi de oraya yazabilirsiniz. Soru cevap videosu da çekeceğim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.